ÖNSÖZ. Bazı okuyucular bu kitabı gördüklerinde kitabın konusunun kendilerini pek ilgilendirmediğini düşünebilirler. Kendi kendilerine küçük bir böcek hakkında yazılmış olan bir kitabın hem onlara pek bir şey ifade etmeyeceğini hem de içinde bulundukları yoğun tempo nedeniyle bu tür bir kitaba ayıracak zamanları olmadığını söyleyebilirler. Buna karşın aynı kişiler belki de ekonomiyle ya da siyasetle ilgili bir araştırma kitabını ya da bir romanı daha çekici ve daha yararlı bulurlar. Ya da başka konulardaki kitapların kendilerine çok daha fazla katkıda bulunacağını sanırlar. Oysa gerçek şu ki şu anda elinizde tuttuğunuz kitap, onu okuyan şimdiye dek okuduğu pek çok kitaptan çok daha fazla yararlı olacak, ona çok daha fazla katkı sağlayacaktır. Çünkü bu kitap, örümcek denen bu küçük hayvanın özellikleri hakkında detaylı bilgiler vermek için yazılmış bir biyoloji kitabı değildir. Kitap örümceği konu edinir. Fakat yönelttiği hayati gerçek ve verdiği mesaj son derece önemlidir. Bir anahtar gibi. Anahtar tek başına oldukça önemsiz gözüken bir alettir. Onu daha önce hiç anahtar görmemiş, dolayısıyla anahtar ile kilit arasındaki ilişkiden haberi olmayan bir insana verirseniz, elindeki şeyi anlamsız ve işe yaramaz bir metal parçası olarak görecektir. Oysa bazen bir anahtar açtığı kilidin arkasındaki şeye göre dünyanın en değerli şeylerinden birisi olabilir. Bu kitap da örümceği tek başına bir konu olarak ele almak amacıyla değil, onu bir anahtar olarak kullanmak amacıyla yazılmıştır. Bu anahtarın açtığı kilidin arkasındaki gerçek ise bir insan için tüm yaşamı boyunca karşılaşabileceği en büyük gerçektir. Çünkü bu gerçeği çarpıtmak isteyen kişilerin ortaya attığı evrim teorisinin ne kadar asılsız bir teori olduğunu ortaya koyar ve insanoğlunun tarihin başından bu yana bulmak için uğraştığı sorulara cevap verir. Ben kimim? Ben ve içinde yaşadığım evren nasıl var oldu? Yaşamımın anlamı ve amacı nedir? Benzeri hayati soruların gerçek cevabı söz konusu kilidin arkasındaki gerçektir. Cevap şudur: İnsan ve içinde yaşadığı evren en ince noktasına kadar tek bir yaratıcı tarafından yaratılmıştır ve onun varlığını göstermek, onu yüceltmek için vardır. Her türlü eksiklik ve kusurdan münezzeh olan o yaratıcı üstün bir güç sahibi olan Allah'tır. Allah'ın Kur'an'da bildirdiğine göre insanın varlığının yegane amacı da hem kendisinin hem de evrenin bu yaratılmışlığını kavramak ve tüm bunların sahibi olan Allah'a kulluk etmektir. Bu kavrayışı elde etmek için ise bir çaba gerekir. Çabanın önemli bir kısmı var olan her şeyi gözlemlemek, bunlar üzerinde düşünmek ve bunlardaki mesajı algılayabilmektir. Çünkü var olan her şey ve özellikle doğadaki her canlı Allah'ın varlığını gösteren ve özelliklerini tanıtan birer ayet yani delildir. Allah yarattığı insanlara yol göstermek için indirdiği kutsal kitabımız Kur'an'da bu ayetlere şöyle dikkat çeker.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz göklerin ve yerin yaratılmasında, geceyle gündüzün ard arda gelişinde, insanlara yararlı şeyler ile denizde yüzen gemilerde Allah'ın yağdırdığı ve kendisiyle yeryüzünü ölümünden sonra dirilttiği suda, her canlıyı orada üretip yaymasında, rüzgarları estirmesinde, gökle yer arasında boyun eğdirilmiş bulutları evirip çevirmesinde düşünen bir topluluk için gerçekten ayetler vardır. Bakara Suresi yüz altmış dört. Dikkat edilirse Kur'an'da ayet olarak gösterilenler pek çok insanın gözünde alışık oldukları doğa olaylarıdır. Gece ile gündüzün birbirini izlemesi, gemilerin suda batmayıp yüzmeleri, yağmurun toprağa hayat vermesi, rüzgarlar ve bulutlar. Günümüzde birçok kişi bunların hepsinin bilimsel açıklamalarla ve mekanik bir mantık içinde izah edildiklerini, dolayısıyla hiçbir şaşırtıcılık taşımadıklarını düşünür. Oysa bilim yalnızca var olan çıplak maddesel gerçekliği tasvir etmekte, buna karşın hiçbir zaman niçin sorusuna cevap verememektedir. Buna rağmen dünyaya egemen olan din dışı toplum düzeninin yarattığı toplu cehalet, insanları bu ayetler üzerinde düşünmekten, bunların arkasında çok ayrı bir anlam olduğunu kavramaktan alıkoyar. Nitekim Kur'an'da doğadaki söz konusu ayetlerin yalnızca düşünebilen bir topluluk tarafından görülebileceği bildirilmektedir. Düşünebilen bir topluluk için aslında doğanın her parçası bir ayet, bir başka deyişle gerçeğin önündeki kapıları açan birer anahtardır. Doğa neredeyse sonsuz parçaya bölünebileceği için kapılar ve anahtarların sayısı da neredeyse sonsuzdur aslında. Fakat bazen tek bir kapıyı açmak bile insanı gerçeğe ulaştırabilir. Doğanın içinden çekilip alınacak tek bir parça, örneğin tek bir bitki ya da bir tek hayvan hakkında düşünmek, insanı tüm bir evrenin anlamını kavramaya yaklaştırabilir. İşte bu nedenle Kur'an'da kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz Allah bir sivrisineği de ondan üstün olanı da örnek vermekten çekinmez denilir. Çünkü böylece iman edenler kuşkusuz bunun Rablerinden gelen bir gerçek olduğunu bilirler. Küçücük bir hayvan olan sivrisinek kadar yine küçücük bir hayvan olan örümcek de Allah'ın bir ayetidir. Sivrisineğin insanların çoğu tarafından önemsenmeyişi gibi o da önemsenmez. Ama düşünebilen bir topluluk bu ayetlerin taşıdığı mucizeyi görebilir. Bu küçücük hayvanları birer anahtar kabul edebilir ve Allah'ın yaratışındaki muhteşemliği görmek için açmak gereken kilidi açabilir. Örümceklerin çok az kimse tarafından bilinen şaşırtıcı ve hayranlık verici özelliklerini anlatan ve bunu yaparken hem nasıl ve niçin sorularını soran bu kitap işte bu amaç için yazılmıştır. Ve sırf bu amaç nedeniyle de şimdiye kadar okuduğunuz pek çok kitaptan daha önemlidir. Çünkü düşünebilen bir topluluktan olabilmek insana diğer her şeyden çok daha gereklidir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kendinden bir nimet olarak göklerde ve yerde olanların tümüne sizin için boyun eğdirdi. Şüphesiz bunda düşünebilen bir kavim için gerçekten ayetler vardır. Casiye Suresi on üç.
Akıllı tasarım yani yaratılış. Kitapta zaman zaman karşınıza Allah'ın yaratmasındaki mükemmelliği vurgulamak için kullandığımız tasarım kelimesi çıkacak. Bu kelimenin hangi maksatla kullanıldığının doğru anlaşılması çok önemli. Allah'ın tüm evrende kusursuz bir tasarım yaratmış olması, Rabbimizin önce plan yaptığı, daha sonra yarattığı anlamına gelmez. Bilinmelidir ki yerlerin ve göklerin Rabbi olan Allah'ın yaratmak için herhangi bir tasarım yapmaya ihtiyacı yoktur. Allah'ın tasarlaması ve yaratması aynı anda olur. Allah bu tür eksikliklerden münezzehtir. Allah'ın bir şeyin ya da bir işin olmasını dilediğinde onun olması için yalnızca ol demesi yeterlidir. Ayetlerde şöyle buyurulmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bir şeyi dilediği zaman onun emri yalnızca ol demesidir. O da hemen oluverir. Yasin suresi seksen iki. Gökleri ve yeri bir örnek edinmeksizin yaratandır. O bir işin olmasına karar verirse ona yalnızca ol der. O da hemen oluverir. Bakara suresi yüz on yedi.